Eğitim Atölyesi'nin kıymetli öğrencileri, hepinize merhabalar. Bütün sağlık çalışanlarımıza da buradan kucak dolusu sevgiler. Bugün ben de size ÖABT sorusu seçtim. ÖSYM sorusudur. 2018'de çıkmıştır. Hiçbir yerde bulamayacağınız eğitim atölyesi farkıyla dinleyeceğiniz sorulara hoş geldiniz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Newton'un hareket yasalarına göre dalından kopan bir elmanın yere doğru hareketlenerek düşmesinin nedeni yargılarından hangileriyle açıklanır? Birinci yargıda dünya elmaya, elmanın dünyaya uyguladığı kuvvetten daha büyük bir kuvvet uygular diyor. Yanlış arkadaşlar. Niçin yanlış? Çünkü Newton 3. hareket yasasına göre F etki arkadaşlar kime eşit? F tepkiye. Dolayısıyla etki tepki prensibine göre bunlar birbirine eşit olacağı için bu ifademiz yanlış olur. Şimdi diyor ki elmanın kütlesi diyor dünyanın kütlesinden çok küçük olduğu için elmanın ivmesi dünyanın ivmesinden büyüktür demiş. Şimdi buna bakalım. Şimdi bunlar çekim kuvvetleri birbirine eşit olduğu için. Yani burada bir M kütlesi var. Burada dünya var. Bu dünyamız olsun. Şimdi bunlar birbirlerine ne yapıyorlar? Eşit miktarda kuvvet uyguluyorlar. O zaman bu adam da F kuvvetiyle, bu adam da F kuvvetiyle çekim kuvveti uygulamış oluyor. O zaman F eşittir M çarpı A'dan düşünürsek büyük kütleli cismin ivmesi ne olur? Düşük olur. O zaman dünyanın ivmesi daha küçüktür. Küçük olan cismin de ivmesi daha büyük olur. O zaman bu yargıya doğru diyebiliriz. Elma bir gezegen olmadığı için dünyaya kuvvet uygulayamaz. Sadece dünya elmaya kuvvet uygulayabilir demiş. Burada da yine etki tepkiye göre çekim kuvvetleri birbirine eşit olacağından bu ifademizde ne olur? Yanlış olur arkadaşlar. Cevap Bursa'dır. Şimdi ikinci soruya bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği ve yerçekimi ivmesinin 10 metre bölü saniye kare kabul edildiği bir ortamda belirli bir yükseklikten ilk hızsız serbest bırakılan taş yere çarpmadan önceki son 1 saniye içinde 65 metre yol alıyor. Buna göre taş kaç metre yükseklikten serbest bırakılmıştır? Şimdi burada taşımızı çizecek olursak son saniyede 65 metre gitmiş. O zaman serbest bırakılan bir cisim için birinci saniyede 5 metre gelir. İkincide 15, üçüncü bir saniyede 25 metre. Sonraki saniyelerde 35, 45, 55 ve son saniyesinde 65 metre gelir.
O zaman buradan saymaya başlarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 saniye havada kalmıştır. Serbest düşen bir cisim için 5t kare formülünü kullanıyorduk. O zaman h eşittir 5 çarpı 7'nin karesi dersek buradan 245 metre gelir arkadaşlar. Cevap Ceyhan olur. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. <clears throat> Şimdi voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur diye sormuş. Önce eş değerini bulalım bunun. Eş değerine bakacak olursak burası ne yapar arkadaşlar? İki tane paralel 6 6 3 ohm yapar. Bunlar da birbirine seri olduğu için buraya baktığım zaman eş değeri bu devrenin 6 ohm olur. Şimdi o zaman ana kol akımını bulacak olursak V eşittir I çarpı R'den buluruz. Burası 36 volt. I çarpı 6 dersek buradan ana kol akımını 6 amper buluruz. Buraya yerleştirdiğim zaman 6 amperi, ana kol akımım 6 amper. Buradan da 6 amper geçer. Burada 6 amper 2'ye bölünür. Yani 3 amperi buradan, diğer 3 amperi ise buradan geçer. 3 çarpı 6 buradaki voltajı, yani iki nokta arasındaki potansiyel farkını ölçerim. 3 çarpı 6 18 volt yapar. Bu da yine ÖSYM sorusudur. Cevabım Ceyhan olur. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Bu soru da gayet basit. Onur hocanız bile çözer. Yukarıda bazı maddelerin bir atmosfer basınçtaki erime ve kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre bir atmosfer basınç altında yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Burada maddemiz katı. Hepinizin de bildiği üzere. Buraya ne yazıyoruz? Gerçi siz bunu benden daha iyi çözersiniz. Sıvı. Burası da nedir değerli arkadaşlar? Gaz. Şimdi bakalım. Bromun sıvı olduğu sıcaklık aralığında iyot katıdır. Brom nerede sıvı? Eksi 7 ile 58 arasında. İyota bakıyorum. İyot eksi 7 ile 58 arasında ne oldu? Katı. Ve bize kesinlik sormuş değerli arkadaşlar. O zaman birinci yargım ne olur? Doğru olur. Buna doğru dedik. İyotun sıvı olduğu sıcaklık aralığında su gaz haldedir diyor. İyotun sıvı olduğu 113 ile 185 aralığında su nedir arkadaşlar? Su 100 santigrat derecede kaynadığı için gaz halindedir. O zaman bu da kesin doğrudur. Suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığında brom da sıvı haldedir diyor. Şimdi bakalım 0 ile 100'de brom sıvı halde midir? Yani gaz halde olması da muhtemel. Yani olabilir 100 santigrat derecede. O yüzden bu yargı kesin değil. Cevap da ne olur? 1 ve 2 olur. Şimdi son sorumuza bakalım.
Burada da ne diyor? Eşit bölmelendirilmiş yatay düzlem üzerindeki K ve L araçları şekilde gösterilen yön ve doğrultularda eşit ve sabit V süratleriyle hareket etmektedir. Yani ikisinin de hızı eşit ve V kadardır demiş. L aracının K aracındaki bir gözlemciye göre bağıl hızının yönü şekilde numaralandırılmış oklardan hangisi gibi olabilir? Şimdi burada gözlemcimiz kim arkadaşlar? K aracı. O zaman gözlemci K ise K'yı ters çevireceğim. Burada L var. K'yı da ters çevirip buna eklersek eğer, bu da K aracı olsun. O zaman ne olacak burada? V kök 2 gelir. Buradaki açımız da 45 derecedir. Yani köşegen gitmesini beklerim. Yani buraya eklediğinde köşegen olan kim var arkadaşlar? 2 var. Cevabımız burada da 2 olur. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.